Merhaba, ben uzman klinik psikolog Ali Rıza Erdoğan. Bugün panik ataktan bahsedelim istiyoruz. Çünkü halk arasında çok fazla kullanılan bir cümle, panik atak. Acaba zannettiğiniz bütün belirtiler panik atak mıdır? Panik atağın nasıl belirtileri vardır? Kişinin yaşamını nasıl etkilemekte? Asıl arkasında oluşan sebepler neler olmakta? Gelin hep beraber buna göz atalım.
Yani hayat ona çok zor geliyor. Her sıkıntıyı yaşıyor. Ee, yolculuk yapamıyor.
Hı hı.
Ee, kapalı yerlere duramıyor.
Hı hı.
Ondan sonra işte e, evde herhangi bir tüp açık kalacakmış gibi geliyor. Onda tüpü açık kapattım mı? Ocağı kapattım mı işte. Onun gibi şeyler yaşıyor.
Panik atak kaygı bozukluğu. Yani şimdi sağlık sorunu pandemiden dolayı bütün halkça panik atak olduk zaten.
Hı.
Eee, panik atak, yani bu bir uzun süreli bir bozukluk olması gerekiyor diye biliyorum panik atak diyebilmemiz için. Emm, ama, eee, panik olduğumuz birçok durum tabii ki de günlük hayatımızda yaşıyoruz.
Hı.
Panik atak. Yani panik atak olağan dışı bir anda insanların yaşadığı duygu durum bozukluğu olabilir bence.
Hı hı. Hı hı.
Yani ani gelen kaygılar.
Kaygı.
Sürekli ard arda gelen
Tamam. Eee, panik atak nedir? Panik atak, yani, bir insanın bir olayla alakalı birdenbire bir olayla alakasına eee, alakalı olmasına da gerek yok. Zannediyorum ki, yani, şu anda ben panik atak hastası değilim ama, eee, birden korku hâli, terleme, kalp atışının hızı, eee, ansızın gelen o korku hissi, öleceğim hissi belki de bu şekilde olduğunu biliyorum ama çevremde bir panik atak hastası yok.
Hı hı.
Panik atak öncelikle bir psikolojik rahatsızlık. Eee, vücutta fiziksel patolojik herhangi bir rahatsızlık olmadığı halde rahatsızmış gibi hissetmesi kişinin. Hani atıyorum kalbini kalp hastası hissedebilir, işte mide hastası hissedebilir. Daha çok doktor doktor geziyorlar. En son psikiyatride teşhisle.
Şimdi onu ben, ben o panik atağı yaşadım. Neden? Çünkü ben şeker ve yüksek tansiyon var. Efendim bütün hastalara şifalar dileriz. Yüksek tansiyon hastası, hastalarına tavsiyem şu. Ayak bileğinden omuzlara kadar e, fenalaşınca yüksek tansiyon hastası e, buradan beyne bir, bir buçuk dakikada gidiyor. E, beyne bir buçuk dakika sonra gelince ayakta bayılıyor. Fenalaştığı zaman yüksek tansiyon hastası sandalyeye, koltuğa, kanepeye oturmasın. Kendini en yakın yerde yere uzatıversin. Çünkü bayılıyor ve düşüyor. Nasıl düşeceği belli olmuyor. Canım yani aniden bir şey oluyor, şu oluyor. Mesela bir kapalı bir odaya şimdi girdiğimiz zaman mesela asansöre bindim bir gün. Asansör kaldı. Al sana panik atak, al size panik, panik atak. Asansör durunca. O anda yani şaşırıyor insan. Halbuki gayet sakin olmak lazım. Ben kolay kolay asansöre binerken soruyorum. Bu asansör kalıyor mu diye.
Çünkü biz şeyde çalışıyorduk, rahmetli Ali Tala, Tala filmde. E, Kazım Hün vardı, Hadi Hün, Agah Hün diye amcası gibi babası rahmetli zamanı, Ali Tala rahmetli. Deniz Hanım, Deniz Korkut da bizim yapım yönetmenimizdi. Ben şeyde asansörde kaldım, başladım tepinmeye. Ama anlattım seksen dört seksen beş. Bu arada en üstte şeymiş, çekici varmış, onlar çektiler beni. Tam bizim kata geldim, çıktım. Oh dedim. <laughs> İşte al sana panik, al size panik atak.
Panik atak tabii ki duyduk ama e, o da bir heyecan ya da bir stres öncülüğünde e, olmuş oluyor. Ben şu anda kendi şahsi düşüncem yani.
Panik atak bir stres, sinir olan bir insanla olur. Yani psikolog, biz psikiyatri böyle insanların e, olan kişilerin uzun zamandır böyle bir rahatsızlık geçirenlerin, epilepsi hastalığı olanların, fazla olanların onlar panik demektir. Panik ataklık demektir. Yani en çoğu içinde heyecan, stres, sinir olmak. Bu demektir.
Panik atak eski Yunan mitolojisinde huysuz tanrı Pan mağaranın önünde geçmesin diye insanlar oradan geçmiyorlar ve korkunç sesler, yüksek sesler çıkararak insanları korkutuyormuş. Buna panik demişler. Pan rahatsız olmasın diye de insanlar artık mağaranın önünden geçmez olmuşlar, Pan'a ilişmez olmuşlar. Panik durumu oluşmasın diye Pan'a ilişmemeye başladıkça Pan orada e, amaçlarına ulaşır bir hayat sürmeye devam etmiş. Bir panik bozukluğu hastası şikayetlerinde şöyle bahsediyordu. İş yerinde çalışırken aniden birden bütün vücudumu ateş bastı. Nefesim daraldı, kontrolümü kaybedecek gibi oldum, terlemeye, titremeye başladım. Bana bir şeyler oluyor galiba, öleceğim diye düşündüm. Galiba kalp krizi geçiriyorum diye aklımdan geçti. Aceleyle acil servise gittim, orada sakinleştim. Belirtiler geçti ve tetkiklerden bir şey çıkmadı. Ama iş yerine gitmeye korkar oldum. Tekrar olacak diye hep beklentiye girdim. Hayatım ondan sonra değişti, artık eskisi gibi değilim. Zaman zaman benzer ataklar geçirdim. Sonunda da bir şey olmadı. Ama hala yine olacak ve bu sefer öleceğim diye aklımdan geçiyor. Defalarca geçti, bir şey olmadı ama bu sefer sanki ölecekmişim gibi geliyor. Delirecekmişim gibi geliyor. Artık eskideki kadar rahat ve kendimi güvende hissetmiyorum. Bu ataklardan dolayı çevreye karşı bir mahcubiyet de hissediyorum. Bu krizleri yaşamaktan ve yine krizler gelecek diye beklemekten bıktım artık.
Panik atakları yanlış verilen alarm olarak değerlendirebiliriz. Fiziksel belirtilerin yanlış olarak değerlendirilmesi sonucu kişinin zihninde oluşan bir alarm durumudur. Bir takım duyusal ve fiziksel belirtiler tehlikeli olarak yorumlanıp kişinin denetimi dışına çıkan bir alarm durumunu ortaya çıkmasına neden olmaktadır panik atakta. Kişiler panik benzeri belirtilerden, bedensel duyumların ortaya çıktığı etkinliklerden yavaş yavaş uzaklaşmaya başlarlar. Örneğin spora gitmek, örneğin yüzmek, koşmak, merdiven çıkmak, açık alanlara çıkmak, çok heyecanlı aksiyon filmleri izlemek, kafein ve sıcak içeceklerden uzak durmak gibi önlem alma serileri başlayabilir. Çünkü bunlar kişilerde bazı fiziksel duyumların ortaya çıkmasını sağlayan etkinliklerdir. Ani olarak başlar ve on dakikada pik seviyesine ulaşır. Felaketleştirme ile gelir ve en kötü senaryo artık devrededir. Herhangi tıbbi bir duruma bağlı değildir. En az bir ay sürmesi, işlevselliği bozması ve panik beklentisinin artması, başka panik ataklar gelecek diye sürekli korku yaşanması, kaçma ve kaçınma ve de güvenlik sağlama davranışlarının etkin olduğu bir durumdan bahsediyoruz panik atakta. Belirtiler nelerdir peki? Fiziksel belirtiler panik atakta daha çok nasıl hissedilir ee, ve bunlar abartılıdır ister istemez. Çarpıntı, kalbin hızlı atması, terleme, titreme, sarsılma, soluğun daralması, boğulacak hissi gelmesi, göğüs ağrısı, sıkışma, bulantı, karın ağrısı, baş dönmesi, ayakta duramama, uyuşma, karıncalanma, gerçek dışılık hissi sanki yabancı bir ortamdaymış gibi, çıldırma korkusu, ölüm korkusu, yetişkinlerde görülme sıklığı yüzde üç ve yaşam boyu görülme olasılığı yaklaşık olarak tüm toplumda yüzde dokuz civarındadır. Aşırı koruyucu anne baba tutumları, engellenmişlik hissi, olumsuz duygulara yatkınlık, kaygılı bir kişilik yapısına sahip olmak ve yatkınlık da oldukça önemlidir. Çünkü çok koruyucu tutumla yaklaşan ebeveynler, anne babalar çocuklarına güçsüz oldukları, olumsuzluk yaşayabilecekleri ve bunun altından kalkamayacakları mesajı farkında olmadan yüklüyorlar onların yazılımlarına.
Yıllar sonra kişi bunu kendisine olan bir inanç, şema haline getirmekte ve panik atak yaşamasını kolaylaştırmaktadırlar. Çoğunlukla otuzlu yaşlarda başlamakta, işlevsel olmayan tutum ve kendileriyle ilgili inançları vardır. Sürekli vücutlarında belirti ararlar ve beden taraması yaparlar. Zihin zamanın çoğunda bu konularla meşguldür. Terapi seanslarında sekonder kazançların da sorgulanması kalıcı bir iyileşme için son derece önemlidir. İlk atak genel olarak beklenmeden gelir ve beklenmedik bir şekilde nedeni bilinmez ve anlam verilemez ve de tehlike çağrıştırır, risk çağrıştırır. Panik atağın temelinde tehlike içinde olma inancı yatmaktadır. Güvende değilim, her an bir tehditle, tehlikeyle karşılaşabilirim. Herhangi majör bir stres veya yaşam olayı ile de başlayabilir. Dikkat daha çok bedensel duyumlara yönelir. Ortaya çıkan belirtiler tehlike olarak yorumlanır ve çoğunlukla kalp krizi geçiriyor ya da ölüyor, kontrolü kaybediyor algısı panik atak geçirenlerde hakimdir. Vücuttaki uyuşma, felç geçiriyorum olarak yorumlanır. Kontrolü kaybetme korkusu galiba deliriyorum düşüncesi doğurur. Nefes darlığı ve solunumun hızlanması kişideki bayılıyorum, öleceğim korkusu uyandırır ve kişi felaket senaryosu içinde yoğun bir tehdit durumu yaşamaya başlar ve kendini bu inanca kaptırır. Yanlış alarm artık devrededir. Korku ve kaygı atağın yaşandığı yer ile füzyon oluşturur, kaynaşırsa beraberinde agorafobi gelişir. Açık alanlara, dışarılara gitmeye, kaçınmaya başlar, korkmaya başlar ya da gittiğinde yanına birisini alma gereği duyar. Çoğu zaman tek başına toplu taşıma araçlarına binemez hale gelir. Uzun süren hayatındaki kısıtlamalarda kişiyi zamanla depresyona taşıyabilir. Kişi anksiyete yaşamaya başladığı ortamlardan kaçınmaya, geri durmaya başladıkça bir kısır döngüde oluşmaya başlar ve korku kişinin hayatında gittikçe yerleşir ve korku, bu kaygı, bu endişe kişinin hayatını teslim alma durumuna gelir.
Noktürnal panik ataklarda daha çok gece uykuda olur ve kişi korku içinde uyanır. Benzeri belirtilerle baş etmeye çalışır. Başa çıkma davranışı olarak hiperventilasyon yaptırmak, o sırada bir poşetin içine solunum yapması, kişinin nefes egzersizleri uygulaması ve nefes egzersizlerini çalışıp öğrenmesi, bedensel duyumların tanımlanması ve aslında hayatın pek çok alanında benzeri duyusal algıların ortaya çıktığını ve tehlike olmadığını kişinin fark etmesini sağlamak, bu bedensel duyumları ayrıntılı tanımlaması çok önemlidir. Bedensel duyumları genelleştirmemesi, zihnindeki tehlike senaryosuyla birleştirmemesi çok önemli. Daha önce defalarca benzer belirtiler yaşadı ama ölmedi. Buna rağmen bu yeni gelen belirtilerin ölüme sebep olacağı inancı yine hakimdir. Düşünceyi yeniden yapılandırmak ve durumu yeniden anlamlandırmak, belirti durumlarını işlemlemek önemlidir. Bu belirtileri tek tek incelemek, ele almak. Belirtilerle ve bu belirtilerin anlamları ile ilgili inançların da, yaşantıların da sorgulanması gerekmektedir. Panik atak hastaları güvenlik sağlama davranışı olarak ilaç alma, yanında su taşıma, güvendiği birisini yanına alma, herhangi tehlikeli bir durum olasılığına karşın, uğurlu bazı nesneler, objeler taşıma, girdikleri herhangi kapalı bir alanda öncelikle çıkış yeri nerededir, onun tespitine çalışma, panik gelmesin diye dua etme, sayı sayma ve benzeri davranışlar, akıllarını meşgul edecek şeylerle meşgul olmaya çalışma uğraşı içindedirler genelde. Bütün bu uğraşlar rahat olmalarını, orada olup biten şeylere odaklanmalarını, anda olmalarını engeller. Hayattaki canlılıkları kaybolur. Zamanla depersonalizasyon dediğimiz çevreye yabancılaşma ve derealizasyon dediğimiz kişinin kendisine yabancılaşması durumu ortaya çıkmaya başlar. Anksiyete yaşamaya rağmen o ortamda kalmaya çalışmak yapılması gereken önemli bir davranıştır ve başa çıkmayı öğrenmek de son derece faydalıdır. yirmi dakika sonra belirtiler azalır ve kişi sakinleşir. En az yarım saat telaş içinde bir yerle ulaşmaya çalışmak, ortamı terk etmek davranışından vazgeçmek son derece önemlidir. O zaman bunun seyrini kişi değiştirebilir. Çünkü maksimum süresi yirmi dakikadır. Kişi ortaya çıkan belirtilere odaklandıkça belirtiler daha şiddetlenir ve bu da korkuyu daha çok arttırır.
Burada olup biten fiziksel değil, psikolojiktir. Ama işin içinde fiziksel belirtiler, duyumların girmesi ve kaygı ile beraber bu belirtilerin artış göstermesi de kişinin bilişsel yönünü yoğun olarak etkilemektedir. Antisipasyon anksiyetesinin artması ile birlikte bu belirtiler gelecek diye önlem alma davranışları neticesinde kişi geleceğini planlamakta zorlanır. Sorumluluklarını yerine getirmemeye başlar. Kişinin hayattaki işlevselliği gittikçe bozulmaya başlar. Yanlış bir alarm durumu söz konusu ama neticede psikolojik de olsa bir şeyler olmaktadır. Aslında panik atağın temelinde ölüm korkusu yatmaktadır. Panik atak bir mekanda herhangi bir yerde ortaya çıkmışsa kişi genelde oraya gitmek istemez. Kısmi olarak panik atak hastaları bir utanç duygusu da yaşarlar. Çünkü bu belirtilerin dış dünyadaki diğer insanlardaki etkilerinden kaynaklanan bir duruma odaklanırlar. Sebepler kişiden kişiye değişir. Yüzeysel sebepler ve derin sebepler olabilir ve bu sebeplerin terapi ile analiz edilmesi ve terapist eşliğinde üstesinden gelinmesi bu durumun son derece önemlidir. İlaç tedavisi panik atakta tek başına kalıcı bir yarar sağlamıyor ama ilaçla beraber psikoterapi kalıcı iyileşme için son derece önemlidir. Dolayısıyla bir psikolog eşliğinde yol almak hastanın tedavisi için son derece önemli. Panik atağa yatkınlığın ve altta yatan sebeplerin analiz edilip ortadan kaldırılması için zihnin psikoterapi ile yeniden işlemlenmesi gerekmektedir. Altta yatan başka inançların, kognisyonların sorgulanması gerekmektedir. Bunun için de psikologların uyguladığı birçok teknik ve yöntem bulunmaktadır. Uygulamalarda belirtilerin ortadan kaldırılması değil, bilakis bu belirtilerin deneysel olarak tekrar ortaya çıkarılması ve kişinin buna yeni bir anlam vermeye çalışması, arkasına yatan inançların sorgulanması ve kişinin beklediği tehlikenin olmadığı kişiye deneysel olarak gösterilmesi son derece tedavide kaçınılmaz bir durumdur. Genel olarak korku ve kaygıyı arttıran felaket senaryosunu sorgulayıp bu belirti ve durumlara yeni anlam vermek tedavinin temelini oluştururken, bazı ortamlardan kaçınmak, uzak durmak, anksiyeteyi azalttığı için ve e, bu davranış gittikçe pekişmeye başladığı için kişinin hayatını daha çok zora sokmakta ve kısıtlanmaya başlamaktadır.
Genellikle kişilerin stresle baş edebilme becerileri tıkanmış olmakta. Alternatif yaklaşım ve alternatif düşünme alışkanlığının geliştirilmesi kişiyi zamanla felaket senaryosundan uzaklaşmasını sağlayabilir. Bu durumun değiştirilmeye çalışılması oldukça önemlidir. Duygu ve davranışla bu duyumlara verilen anlam ve tepki de zamanla terapi eşliğinde değişmeye başlar ki amaç da zaten bu durumun sağlanmasıdır. Olumsuza kayan hatalı düşüncenin değişmesiyle beraber davranış da değişmektedir. Birçok kişi panik atak sonucunda güvenlik davranışı sağlamaya yönelik olarak hayatını kurgulamaya başlar. Bir hastaneye yakın ev tutmaya, girdiği ortamlarda çıkış nerede önce onu tespit etmeye, çıkışa yakın bir yere oturmaya ve felaket senaryosunda uygun önlemler içinde yaşamını devam ettirme eğilimine girer. Kendisini güvende hissetmez. Bulunduğu ortama adapte olamaz. Orada olup bitene dahil olup kendisini yaşayamaz. Bu da hayatını mutsuz eden, hayattaki canlılığını, hayattaki işlevselliğini olumsuz etkileyen bir durumdur. Evet, bugün panik ataktan bahsettik. Hoşça kalın.